Evet, bu şık girişten sonra direkt ilk cümleyi süper kahramanlar üzerinden kurmak istiyorum. Bizim ülkemizde benim çocukluğumda süper kahraman filmleri çok revaçtaydı. Robotlara karşı savaşan robot süper kahramanlar, insanüstü olan süper kahramanlar, görünmeyen varlıklarla savaşan süper kahramanlar, kahramanlar genel olarak vardı. Bir noktada bir çocuğun en ihtiyacı olan anda karşısına çıkması böyle figürlerin onlara hayranlık duymasına sebep olabiliyor. Takdir edersiniz ki. Tahmin de edersiniz ki. <laughs> Gerçekten yani iyi olacak, olacak. Toparlayacağız. Bu konuşma geriliğini atlatacağız inşallah.
Evet ya.
Evet abi, bir çocuğun dünyasında süper kahraman hızlı bir giriş yapar diye düşünüyorum.
Evet.
Çizgi filmlerde de vardı bu. Ya hatta benim gençlik ve çocukluk dönemimde bayağı hep süper kahraman filmleri izledik ya.
Evet.
Bir noktadan sonra kırıldı o. Buradan şöyle bir sonuca varmak istiyorum. Direkt konuyu açmak istiyorum. Hollywood denilen sektörün bu kanalla evimize girip Türkiye'de, bu coğrafyada, belki her tarafta böyledir. Hindistan'da da böyledir belki. Belki Afrika'da da öyledir. <clears throat> Ama bu vesileyle sinema salonlarına ve televizyonlarla evimizin oturma odasına gelip en değerli saatimizi, ödevimizi bitirmişiz, babamız işten gelmiş, anamız bir şey yapmış, neyse hani ev işiyle uğraşmış. Yorgunluğu attığımız saatlerde bu filmlere denk geliyorduk. Evet ya, benim mesela televizyonda Mortal Kombat diye bir oyun vardı, bilirsiniz belki beyler. Bu Mortal Kombat oyununun filmi çıkmıştı ve Star Televizyon'unda oynayacaktı. Ta işte kaç yıl <laughs> hani bilmiyorum, bir 20 yılı aşkın süre önceden bahsediyor olabilirim. Ne 20 yıl lan, ben şu an 36 yaşındayım.
Boomer.
Kanka. <laughs> Aydınlanma yaşıyor lan. Ben şu an 36 yaşındaysam yani bizim evde o zaman 8 tane kanal çekiyordu televizyonda. Gerçekten televizyon üstünde 8 tuş vardı.
Evet ya.
Başka kanal yoktu. <laughs> Şimdi doneleri birleştirince bir kere zaten cümlede Star Televizyonu deyince bir de bahsettiğimiz televizyon 8 kanallı bir inovasyon olunca gerçekten çok eski duyuldu. Daha 80'ler gibi duyuldum yani şu an.
O zamanlar evimize giren kahramanlardan bahsediyoruz ve biz küçükken yine oyun oynarken bu kahramanlar olarak hayal ederdik kendimize işte. Terminator olabilir. Mesela bilirsiniz o Terminator'ın Terminator 2.
2.
Yeni filmleri çekildi ama ben 2'de bıraktım. Devamını izlemedim.
Evet, iyiydi ya.
Sonra Örümcek Adam vardı. Çizgi filmi vardı mesela o zamanlar yine.
Hı
X-Men'in çizgi filmleri vardı.
hı. Hı.
Yani bir şekilde kalbimize girmişlerdi. Hayal gücümüze girmişlerdi. Alttan alta da böyle ülkelerinin propagandalarını yapmaları bu filmlerin işte sürekli vatansever olmaları bu kahramanların falan.
Evet.
Bir düşündürdü beni ya. Bizim ülkede çocukların gönlüne girebilecek vatansever bir kahraman filmi yapılamadı. Tabii teknoloji ve imkanlar el vermedi. Çok değişik süreçlerden geçtik ya ülkece. Bir gün bu kayıtları dinleyen kardeşim, belki sen çok gençsin ya da benle aynı yaştasın ya da gelecekteki kendim <laughs> kitap falan yazıyorsam, bu notları dinliyorsam şu an YouTube'dan.
Evet, selam.
80'ler 90'lar döneminde Türkiye'nin televizyonu da bir değişikti ya. Evet, tabii ki vatansever kahramanlar deyince bu medya üzerinden böyle düşünüyoruz. Tabii ki ülkemizin kurucu önderi Mustafa Kemal Atatürk başta bütün okullarda hem her duvarda gördüğümüz, her kitapta, her hocanın ağzında duyduğumuz vatansever kahramanlardan en başta onu öğrendim ben şahsen. Daha sonra yaşımız büyüdükçe de bütün isimleri anılan ve isimleri anılmayan ya da isimlerini gidip yerinde görmediğimiz milyonlarca kahramanın olduğunu öğrendik.
Evet.
Ama tabii ki bir çocuk olarak her kahramanlığı aynı göremiyorsunuz. Çünkü o diğerini daha çok allayıp pulluyorlar, değil mi?
Hı hı.
Daha sonra anlıyorsun, aa diyorsun ya. Evet, bizim kahramanlarımız, bizim kahramanlarımız.
Bizim kahramanlarımız.
Allah hepsinden razı olsun, Allah rahmet eylesin.
Amin. Amin.
Bunu anladıktan sonra da artık orada işler biraz daha ayrışmaya başlıyor. Çünkü bugün bu podcast'i yapıyorsak onların sayesinde yapıyoruz. Tüm savaşlarda vefat etmiş Türk askerlerine yardım eden, bütün Türkiye'de, bu coğrafyada yaşayan bütün etnik askerlere, hepsine minnetle, saygıyla rahmet ediyoruz. Bunun artık dili, dini, ırkı fark etmeksizin üzerimize gelen bir orduya karşı yine dili, dini, ırkı fark etmeksizin tek bir yürek olarak savaştığımız dönemde her biri ayrı ayrı kahramanlar olarak aklımızda yer etti.
Evet.
Yine o askerlerin soyları, torunları. Ben tanıştım gazi olanıyla da, şehit olanıyla da. Yani sadece Kurtuluş Savaşı dönemi değil, daha sonraki Kore ve Kore Savaşı'nda da çarpışmış insanların torunlarıyla tanışmış, konuşmuş oldum. Onlar da kahraman soyundan geliyorlar. İnşallah böyle bir duruma tekrar düşmeyiz diyerek konuyu açıyorum.
Amin.
Nereye bağlıyorum tekrar? Bu şu andaki mesela ben her yaşın bir kahramanı olduğunu düşünüyorum. Çocukluğumuzda bizim işte çizgi filmlerde gördüklerimiz, gençliğimize doğru idrak edip memleketimizi kurtaran insanların, bu coğrafyada yaşayan bütün insanları öğrendiğimizde değişti. Sonra orta yaşımızda kahramanlar değişiyor mu? Bu konuda bir yorum bekliyorum sizden. Ya müzisyenlerin mesela kahramanları var. Ben biliyorum. Burada hepsini ifşa etmek istemiyorum. <laughs> Futbol oynayan insanların kahramanları var. Onları da biliyoruz. Futbol demişken benim mesela küçüklükte futbol kahramanım birkaç tane vardı. Zidane'ı çok severdim. Cristiano Ronaldo'yu çok severdim ama o zaman daha popüler değildi sanki.
Heh.
Nispeten yedek çıkıyordu. Yani Lizbon'dan yeni Manchester United'a transfer olmuştu. Evet. Benim futbola başlamam da lise 2 idi herhalde. Lise 2 ya da lise 3 müydü bilmiyorum ama o zamana kadar futbol oynamamıştım. Yani öyle maç yapardım ama o zamanki gibi hissetmiyordum. Abi dünya kupaları falan o zaman çok havalıydı ya. Şimdi de gerçi çok güzel ama 2002 ruhu diye bir şey var ya.
Evet.
Eski olanlar bilir. Ama en son Dünya Kupası maçları da güzeldi. 2002 ruhu dönemindeki futbol daha kahramanlar üzerineydi. Yani işte fenomen Ronaldo vardı. İşte hatırlayamıyorum şu an. Gerçekten yani o Brezilya kadrosu çok kendi başına iyiydi. Her ulusal takımın iyi oyuncuları vardı ve bunları böyle işte bütün akranlarım gol attığı zaman ya bir İtalyan futbolcunun adını sayıklardı ya işte bir İngiliz futbolcunun ya bir Hollandalı'nın ya bir işte Fransız'ın, ne bileyim böyle çok şeydi yani bizim çocukluğumuzda onları haykırmak. Gol attığın zaman mesela Inzaghi diye bağırırdı. Bizim Serkan vardı. O öyle bağırırdı. Lan sonra Inzaghi ben de izledim. Ben de çok sevmiştim. Attığı zaman golü o Inzaghi diye bağırıyor. Ben Inzaghi diye bağırıyorum. Sonra <laughs> değişti. Yani hikayeler çok değişti.
Yani şimdi
Burada bahsettiğim olay bütün dünyanın barış içinde yaşadığı bir vizyonla bakıyorsunuz çocukken dünyaya. Hani herkes tabii bu vizyonla bakabilme şansını yakalayabilmiş midir bilmiyorum ama benim etrafımda tanıdığım insanlar dünyaya tek bir dünya gözüyle bakıyordu. Hani kimsenin aklında başka bir şey yoktu.
Evet.
Daha hani ya da kalbinde. O çok küçüklük dönemiydi. Yani herkesin çocuk olduğu dönem olduğu için sadece teknik olarak iyi oynaması, belki yakışıklı olması, belki isminin telaffuzunun hani pronunciation, eyvallah.
Vay.
Hani o ağzından çıkarken o tınlaması belki çocuğun hoşuna gidiyordu. Bir şekilde hoşuna gidiyordu ve kahraman oluyordu. Gerçekten dünyaya o gözle bakmak da farklı bir şey ya. Evet ya, 2002 ruhu deyince o milli takımımızın bize yaşattığı duygular da <clears throat> meydanlara büyük ekranlar kurulması, Tarkan'ın şarkılarının, Tarkan'ın şarkısının çalması falan, herkesin tek bir yürek.
Evet ya.
Ya çok garip, çok güzel bütünlük, çok güzel bir şey. Herkesin yine hiçbir şey fark etmeksizin omuz omuza zıpladığı, hiç kimsenin kimseyi kırmadığı, başka bir şey düşünmediği dönemler gibi geliyor. Ya da ben çocuk olduğum için o zamanı öyle okuyorum. Belki de geçen de söylediğim gibi uzaktan böyle görünüyor. Güzeldi. Şu an bir de ayrıştı ya. Futbola karşı dünyada şöyle bir hareket başladı. Eski kolezyumlara benzetiliyor futbol ortamları, stadyumlar falan.
Evet.
İnsanları oyaladığı için falan filan. Bilmiyorum abi. Aşırı gerçekçi mi oldu dünya ya da insanlar biraz çomak mı sokuyor, kafalar, kalpler, beyinler mi değişmeye başladı? Yani bilemiyorum.
Evet ya.
Yani kahramandan kastettiğim şeyi siz anladınız. Neyse, bu vizyonla dünyaya bakarken ya ben çocukken seviyordum işte o futbolcunun teknik olarak oynayış tarzını, onu izlemeyi hayal kuruyorsun. Çünkü ben inanın bana bütün futbolcular kesinlikle bir kahramanı vardır. Ne olursa olsun. Onun gibi olmak istiyorum, onun gibi top oynamak istiyorum vesaire.
Evet.
Ronaldo Manchester United'da oynayınca ben ortamlarda şey diyorlar işte, sen hangi takım tutuyorsun, sen hangi takımı tutuyorsun? Abi ben de şimdi Manchester'dan Real Madrid'e gittiğinde Real Madrid'i tutmuştum mesela. <laughs> Ronaldo'yu takip ediyordum. Hani hangi takımı tutuyorsun? Abi takım tutmuyorum diyorum. Hangi takımı tutuyorsun? Valla Manchester maçlarını izliyorum. Oğlum sen Manchester United'lı mısın diye soruyorlardı bana.
<laughs>
<laughs> Nasıl lan Manchester'ı mı tutuyor? Oğlum sen nasıl bir çocuksun? Nasıl bir adamsın falan diye üstüme geliyorlardı. Ben halbuki Ronaldo'yu tutuyordum yani. Adam nereye gidiyorsa onu izliyordum. Bir de o zaman futbolcu olmak istiyordum ben.
Yani.
<laughs> Ya bununla ilgili bir yargı yiyordum mesela. Ulan gavur musun sen? İngiliz soyundan mı geliyorsun? Sen ecnebi özentisi misin? Ya abi ben hayal kuruyorum. Hani oralara girmedim ki yani. Ama bir şey söyleyeceğim. İşte bunu soranlar da genelde işte Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaşlı falan oluyorlar. Sonra bu durumu kabulleniyorlardı onlar.
Evet.
Yani artık ben Manchester United taraftarı gibi gözüküyordum onlara. Bir Galatasaraylı bana şey diyordu. Ama size ne koymuştuk şu maçta falan <laughs> diye. Lan az önce ben şey olmuştum yani, dışlanmıştım. Lan nasıl İngiliz takımı tutuyorsun falan. Sonra bir anda muhatap alınıp lan size de şöyle saplamıştığa geliyor. Hani herif hala geçiş ara dönemde yani. Ne tam böyle her şeyi böyle ayrıştırmış ama tam anlamaya başladığı dönemler. Gerçekten nereden baksan bir hikaye ya. Her konuştuğumuz şey bir hikaye.
Evet ya.
Bir ara internet fenomeniydi. Arif'in Manchester'a attığı golü ararken <laughs> geldim meselesi. Evet, sabahları uyandığım zaman bir duygu durumu içinde olabiliyorum bazen. Gerçekten sinir, öfke bunlardan ayrı olarak bir şeye karşı daha meyilli ve daha inançlı hissediyorum kendimi. Mesela sinirliysem dünyayı sinirli okumak vardır ya, bu sinirli okumanın ötesinde bir şey. Sinirli artı umutsuz artı intikamcı gibi bir şey olabiliyordu eskiden. Ha, şu dönemde biraz daha çok şükür rahatladım. Çünkü bunun için bayağı egzersiz yapıyorum. Yani zihinsel egzersiz yapıyorum. Yani nasıl bir egzersiz bu? Paylaşmak istersen dinleyenler de duysunlar. Ya şimdi bir örnek üzerinden gideceğim. Arkadaşlar bizim hayatımız saniye saniye bitiyor biliyorsunuz. Hatta saniye saniyesi belki daha da alt birimlerinden çok ufak ufak tik tak tik tak birleşerek bir hayatı dolduruyoruz. Ömrü, süreyi doldurup buradan göç ediyoruz.
Evet.
İnşallah. İnşallah. Hal böyle olunca insan kendi üzerinde çalıştığında zihinsel olarak veya atıyorum kas egzersizi yapıyorsanız futbol, basketbol yani herhangi bir egzersiz, küçük küçük ilerlemek gerekiyor. Küçük küçük. Küçük küçük ilerleyebiliyorsunuz zaten. Her şey bir anda pat diye olmuyor.
Evet.
Bu zihinsel çalışmalarımı da bu konulara, bu duygu hallerine karşı direnç göstermeden varlıklarını kabul edip benim böyle düşünme hakkım var çünkü ben insanım. Hata yapmak için buraya geldim.
Hı hı.
Ve bu düşünce bende var. Ben buna karşı direnç uyguladığım zaman konu uzayacak.
En iyisi direnç uygulamayayım. Ben bunu anlamaya çalışayım. Yani neden böyle düşünüyoruz? Yani bu ateşin, bu dumanın ateşi neresi? Bu ateşi kim yaktı? Neden benim aklımda bu ateşi yaktılar gibi. <laughs> Aslında üstüne çok az düşündüğünüzde çok rahat anlayabileceğiniz bir konu.
Hı hı.
Sonra dibini araştırdığımda farkında olmadan yine küçük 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 zihnimde birikmiş kıskançlık olabilir. Kıskançlık olabilir değil, kıskançlık, hırs, daha sonra öfke, kin. Tabii ki sevgi konusunda bir şey söyleyeceğim. Bu arada bu bahsettiğim negatif duygular kazanması çok kolay olan duygular.
Evet.
Bunu çok rahat kazanabiliyorsunuz. Bir anda öfkelenebilirsiniz. Bir anda patlayabilirsiniz yani. Bir insan bir anda rest çekebilirsiniz. Sevgi, aşk, iyi duygular gerçekten emek isteyen duygular. Bunun emeksiz olmuyor abi. Pat diye olmuyor mesela. Pat diye birini sevemiyorsun.
Evet.
Zor yani.
Yani ya da
Pat diye sıkıntı yaşadığın birine eski haline pat diye gelemiyorsun yani. Hepsi süreç gerektiriyor.
evet.
Kendi ailenizden olsa bile. Doğru değil mi? Bunu kesinlikle yaşamışsınızdır.
Yani.
<clears throat> Ben şimdi dünyada bu duyguları yaşıyorsam, ben bir insansam bütün insanların yaşaması muhtemel bir şey. O yüzden kendimize çok yüklenmememiz lazım. Buna karşı direnç uygulamamamız lazım diye düşünüyorum. Neyse, buradan aldım. Abi sonra ben rüyalarımı not aldığım dönemi size anlatmıştım önceki podcastlerde. Fark ettim ki rüya gördüğüm zaman rüyanın içindeki hisleri yaşıyorum ben. Meta olarak rüyamda gördüğüm şeyleri gerçekten ellerimle dokunmasam bile orada dokunurken ne hissettiğimi biliyorum. Rüyasında kavga edenler vardır. Bakın size şöyle bir spoiler vereyim. Rüyanızda kavgayı çıkaran da sizsiniz. Kavga eden de sizsiniz. <laughs> Kavgayı ayırmaya çalışan da sizsiniz. Dolayısıyla beyniniz kavga çıkma ihtimaline karşı bir şey simüle ediyor o anda. Ya da sinirlendiğiniz bir insana karşı çıkaramadığınız bir öfkeyi beyninizde çıkarıyorsanız onun rahatlamasını yaşamaya çalışıyor. Yani böyle bir düzeni var beyin çalışmasının. Siz rüyalarınızı hatırlamadığınız zaman güne başladığınızda bu ruh haliyle uyanabiliyorsunuz. Atıyorum rüyanı hatırlamıyorsun ama bir uyanmışsın gerginsin. Ulan onu bir son tokadı atamadım lan onun. Ağzının üstüne bir tane yapıştıramadım. Duygusuyla uyandığın zaman güne adapte olman zorlaşabiliyor.
Evet.
Oğlum bugün çok güzel konular vardı konuşacağım ama Bugünlük bu kadar olsun. Tadı damağınızda kalsın. Yarın yine aynı yerde aynı saatte buluşalım. Yani çok podcastleri sarkıtmak istemiyorum. Bir de buraya kadar gelen kardeşlerim, şu saniyeye kadar aşklarım, bana <laughs> söyleyin bu podcast'in saati kaç olsun? Kaçta yayınlayalım? Benim internetim çok yavaş. Gerçekten çok yavaş. Upload hızım 4. Öbür internet, öbürünün adını bilmiyorum. <laughs> O da 1.6 herhalde.
Download, download.
Download hızım o da oluyor.
Aynen.
Upload hızı ayrı, download hızı ayrı.
Download.
Download hızı da 1.6. Yeni yeni bilgisayar kullanmaya başladığım için anlamaya çalışıyorum. Bu ay sonunda albümüm Allah'ın izniyle yayınlanacak. Rock'n'Roll'un Doğu Görevi. Bu gecelik benden bu kadar. Herkese çok teşekkür ederim. Lafı diğer tarafıma atıyorum. Öpüyorum sizi. Bay bay. Teşekkür ediyorum. Benim de çok ekleyeceğim bir şey yok. Rüyalarınızı hatırlamak istiyorsanız arkadaşlar aşağıya bir link bırakıyorum. Yok yok bırakmıyorum. <laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Herkese iyi geceler.